Haliliye Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü bünyesinde yer alan Ahmet Yesevi Millet Evi'ndeki kurslar ile meslek öğrenen kadınlar hem ev ekonomisine katkı sağlıyor hem de verimli zaman geçiriyor.
Haliliye Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü, Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın talimatlarıyla kadınlara yönelik pozitif ayrımcılıklarını sürdürüyor. Yürütülen çalışmalar kapsamında bulunan Ahmet Yesevi Millet Evi, kadınların meslek öğrendiği bir merkez haline geldi. Merkezde bulunan el sanatları, kuaför, okuma yazma, dikiş nakış ve Kur'an kurslarına katılan kadınlar, uzman eğitmenlerden teorik ve uygulamalı eğitimler alıyor. Bu kurslar ile meslek öğrenen kadınlar hem ev ekonomilerine katkı sağlıyor hem de verimli vakit geçiriyor. Uygulamalı eğitim alan kadınlar kurs sonunda yapılan sınavda başarılı olmaları halinde ise Milli Eğitim Bakanlığı onaylı sertifikanın sahibi oluyor. Kadınlar kurslarda eğitim görürken çocukları ise kendilerine ayrılan oyun alanlarında gönüllerince eğleniyor. Öte yandan Haliliye Belediyesi tarafından "Güçlü Kadın Güçlü Toplum" sloganıyla hizmet veren kurslara kayıtlar devam ediyor.